Merhaba. Yo. Uçuyorum. Yo. Pepee Kırmızı Arıyor. Pepe Pepe çok eğleniyor. Pepe Pepe çok eğleniyor. Pepe Pepe çok eğleniyor.
Merhaba Pepe. Ne güzel şarkı söylüyorsun öyle.
Merhaba Şuşu. Ben bugün çok mutluyum. Hem de çok mutluyum. Yaşasın. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Çok sevindim. Özel bir sebebi var mı bu mutluluğun?
Ya sadece mutluyum.
<laughs> Harika.
Kiyo, tkop, tkop, tkop. Yapa. Aa, Art bana elma verdi Şuşu.
<laughs> Evet Pepe. Pepe, nasıl bir elma sence bu?
Güzel, top gibi bir elma.
Evet, küçük bir topa benziyor. Peki ne renk o elma, bir fikrin var mı?
Hı. Bu elma mavizı.
Efendim?
Bu elmanın rengi mavizı.
Aa, çok değişik bir renk. Daha önce hiç duymamıştım.
Nasıl duymadın Şuşu? Çok ayıp. Mesela... Bak, domates mavizıdır. Mavisi domates, mavisi domates. Bak, bu gül de mavisi.
Bir dakika, bir dakika. Sakın senin bu mavisi dediğin rengin adı kırmızı olmasın Pepe.
Ha?
Çünkü ben mavisi diye bir renk gerçekten hiç duymadım.
Aa? Aa. Duymamışsındır. Çünkü bu rengi galiba ben uydurdum Şuşu. Kırmızı aklıma gelmedi, ben de mavisi dedim. <laughs>
Ha, anladım. Peki o zaman sen benden duymuş olma ama bu rengin adı kırmızı, mavisi değil.
Evet, hatırladım şimdi. Bu rengin adı kırmızıydı, mavisi değil. <laughs> Tamam. Bu gül kırmızı. Domates de kırmızı. Ve bu elma da kırmızı. Bu bizim bayrağımız. Türk bayrağı. Bak, bayrağımız da kırmızı.
Evet, doğru.
Türk'üm, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. <laughs> Kırmızı bayrak yaşasın. Yaşasın.
Evet Pepee, kırmızı. Çok güzel bir renktir kırmızı.
Ha.
Etrafına dikkatli bakarsan pek çok yerde kırmızıyı görebilirsin.
Yaşasın, yaşasın. Çok güzel bir oyun buldum. Pepee kırmızı toplayacak. Pepee kırmızı toplayacak. Yaşasın. Bir kırmızı bayrağım var. Bir kırmızı elmam. Bir de kırmızı gülüm var. Daha çok kırmızım olmalı şu. Şimdi çıkıp etraftan kırmızı toplayacağım. Yaşasın.
<laughs> Harika bir oyun.
Pepee kırmızı arıyor. Tıt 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 tıt. Pepee kırmızı arıyor. Kırmızı arıyoruz. İşte bir kırmızı daha buldum. Buldum, buldum. Merhaba kırmızı uğur böceği. Ben kırmızı topluyorum. Sen de kırmızı olduğun için benimle gelir misin? Yaşasın. Şimdi başka kırmızı bulmaya. Hadi Uğur böceği. <laughs> Pepee kırmızı arıyor.
Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor. Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor. Bir tane kırmızı elma. Bir tane kırmızı bayrak. Bir tane kırmızı çiçek. Bir tane kırmızı uğur böceği. Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor. Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor.
Merhaba Pepee. Onlar ne öyle?
Anne bak kırmızı topluyorum. Sen de bana yardım eder misin?
Aa, tabii ki.
Ha? İşte bir kırmızı daha buldum. Gel bakalım. Bebenin kıyafetleri de kırmızı. Yaşasın.
Aa, istersen içeri bak. İçeride pek çok kırmızı şey bulabilirsin.
Yaşasın. <laughs> İşte kırmızı. Kırmızı bir atkı.
Evet bir tanem. Kırmızı bir atkı bulmuşsun. Babanın kışın soğuktan korunmak için kullandığı bir atkı bu.
Ha? İşte kırmızı bir şemsiye. Yaşasın. Uçuyorum. Uçuyorum.
<laughs>
Ah.
Evet, bu da benim yağmurda ıslanmamak için kullandığım kırmızı şemsiyem.
<laughs> Ve kırmızı bir top.
Evet, Pepe'nin kırmızı topu.
<laughs>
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 Burası kıpkırmızı oldu Pepe. Meğer ne kadar çok kırmızı eşyamız varmış, farkında mısın?
Evet anne, kıpkırmızı oldu. Anne, bebeği göremiyorum.
Hı? <laughs> İşte burada.
Merhaba.
Hadi bunları toplamadan önce siz bebeğle biraz oynayın tatlım. Benim içeride yapmam gereken işlerim var, tamam mı?
Aha, tamam anne. Bak bebe, bir sürü kırmızımız oldu. Acaba etrafta başka kırmızı var mıdır? Gel benimle kırmızı bebek. <laughs> Şşt, yavaş ses çıkar.